Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, Allahu Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da bir ayeti kerimesi var. İnsanın böyle aklını başına getirmesi için, bir takım şeylerin kadrini, kıymetini anlaması için muazzam bir ayet. Anne babalarımızdan bahsediyor ve öyle enteresan bir yere koyuyor ki Allahu Teala kendisine kulluktan hemen sonra ikinci sırada bunu anlatıyor. Diyor ki Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, anne babanıza iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Yani beni çok etkileyen bir ayet bu. Diyor ki onlardan birisi veya her ikisi senin yanında yaşlanırlarsa kendilerine of bile deme. Onları azarlama. İkisine de güzel söz söyle. İsra suresinde bu ayet. Bilhassa anne hocam çocuğuna hamileyken sıkıntı üzerine sıkıntı çektiği, onu emzirdiği için elbette teşekkürü, ihsanı hak eder. Ana baba şükredilmesi gereken hocam varlıklar. Allah diyor, elüşkürli ve li validek. Bana şükredin, sonra anne babaya şükredin diyor. Çünkü yine dönüp bana geleceksiniz diyor. Bakın bizim de çocuklarımız, yavrularımız var. Biz ana babamıza nasıl iyilik yapıp yardımda bulunursak, ihsanda bulunursak, yavrularımız da bize aynı şekilde yardımda bulunurlar. Biz onlara eza cefa edip onları incitirsek Allah muhafaza. Evlatlarımız da yarın bizi üzerler. Onlar da bir gün bizim karşımıza çıkarlar. Hazreti İbrahim aleyhisselam oğlu İsmail'i evine ziyarete gelmiş. Yaşlı, pirifani haliyle. Ama İsmail aleyhisselamın hanımı babası Hazreti İbrahim'i tanımıyor. Evine gelince yüzüne bakmamış. Zannetmiş ki kapıya gelen bir dilenci. Akşam İsmail eve gelince diyor ki kim geldi eve? Kapıya misafir geldi mi diyor. Evet diyor. Bir ihtiyar geldi. Peki ne dedi? Dedi ki İsmail'e söyle eşini değiştirsin. Eşiğini değiştirsin. Estağfurullah. İsmail'e söyle eşiğini değiştirsin dedi. Hazreti İsmail dedi ki o benim babamdı. Sen ona iyilikte bulunmadın.
Hizmette bulunmadın, eşiğini değiştirsin deyince seni boşamamı emretmiş dedi. Ve Hazreti İsmail hanımını boşuyor, biliyor musun? İkinci bir hanımla evleniyor. İbrahim Aleyhisselam bir vakit geçtikten sonra tekrar oğlu İsmail'in evine ziyarete geliyor. Hazreti İsmail'in ikinci hanımı kayınpederinin altına minderler seriyor, önüne yemekler koyuyor, ikramda bulunup yolcu ediyor onu. İsmail Aleyhisselam akşam eve gelince diyor ki hatun eve kimse geldi mi? Bir ihtiyar geldi diyor. İsmail Aleyhisselam ona ne yaptın deyince ona ikramda bulundum, ihsanda bulundum, yemek verdim, yedirdim, karnını doyurdum, sonra onu yolcu ettim deyince o ne dedi diyor. Hazreti dedi ki İsmail'e selamımı söyle, eşiğini sağlam tutsun dedi. Ya Allah'ım bizim anne babalarımızı, evlatlarımızı, bizi, cümlemizi salihlerden eyle ya Rabbi. Anne babalarımıza ihsanda bulunmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Kardeşlerim, anneye yardımda bulunmak, ihsanda bulunmak çok önemli. Mesela pazarda bir meyve gördün, yeni çıkmış. Paran varsa al getir, gönlünü al ya. Ne kadar seviniyor biliyor musun? Ana karpuz çıkmış. Karpuz ya, o da, o da alır da sen al götür yani. Karpuz çıkmış, ilk defa gördüm ana. Eve alıyordum, sana da aldım. Bir tane çocuklara aldım, bir karpuz da sana getirdim ana. Deyin, ellerini öpün, o kadar sevinir, o kadar hayır dua alır ki. O kadar hayır dua alırsın ki hocam, Allah'ın sana açtığı kapılara akıl sır erdiremezsin. Ya Allah annesi babası hayatta olanlara kıymetini bilmeyi nasip etsin. Ölmüşlere de Allah yattığı yerleri gül bahçesi etsin inşallah. Dua edelim. Birisi anlatıyor. <coughs> Babamla diyor şakalaşıyorduk. Babalık, evlatlık bir tarafa böyle arkadaş gibi sımsıkı kucaklıyordum. Sakalını öpüyor. Mesinin altını öpüyordum. Ayağının altını öpünce oğlum diyordu. Ayağımı öpme, sen hafızı kelamsın. Evladını hafız yapmış baba. Ayağımı öpüp de beni günahkar etme. Ben çok öptüm diyor. Yine de öptüm. Ana baba benim cennetim burada dedim. Siz olmasanız ben hafız olamazdım. Beni siz gönderdiniz, siz okuttunuz, siz dua ettiniz. Allah benim zihnimi açtı.
Ben hamurdum, ben alçıydım, siz beni kalıba koydunuz. Öpün. Annelerinizin ellerini öpün, ayaklarını öpün. Ölüp giderler, öpecek bir şeyin kalmaz. Öpülecek elin gider, anladın mı? Toprağını öpmek bir şey kazandırmaz. Hayattayken, başındayken öpün. Cennet orada kardeşlerim. Cennet orada. Gençler, bir vesile internette takılırken şu an bu videoya denk gelen gençler, evlatlar, hepiniz gençsiniz. Allah bu gençliği hak yolda inşallah, Kur'an yolunda, nasihat yolunda, camilerin, zikirlerin yollarında geçirip yaşlanmayı nasip etsin. Allah her birinizden razı olsun. Annelere öf demeyin, anneleri azarlamayın, anneleri üzmeyin, incitmeyin. Bilemezsin ya, belki hiçbir şey olmaz zannedersin ama kalbini kırarsın. Birisi anlatmıştı. Diyor ki babam öldü, anneme de abimlerin diyor eşleri, yengelerim bakıyorlar sağ olsunlar diyor. Ben de diyor bekardım. Zaman zaman ben de gelip gidiyordum böyle. Annem neredeyse ben de o, onunla beraber abimlerin evinde kalıyordum. Annem de diyor hamur işini falan çok seviyordu. Şeker hastalığı olduğu için doktor şeker, tansiyon, kolesterol falan her şey var. Teyze demiş sen biraz şey yap, şek- e, ekmeği, hamuru kes. Hamur işini falan biraz azalt, şekeri falan hayatından çıkar demiş yani. Kadın da ne yapsın garibim, çok seviyormuş ya tatlıları, hamur işlerini, böyle pişiyi falan. Benim gibi. <laughs> Bir gün böyle gelinler birkaç işte iki üç kaç eltiyse artık bilmiyorum toplanmışlar, bir araya gelmişler. İşte biri kısır yapmış, biri börek yapmış, biri çörek yapmış, biri tatlı yapmış, biri kek yapmış. Anne de orada tabii. Ben de diyor o gün oradayım. Annesi nasıl seviniyor? Hep sevdiği şeyler ya. Kısır var, börek var, çörek var, kek var, pasta var. Oo bunlardan bugün yerim ben demiş yani. Götürürüm. <laughs> Sonra tabak yapmışlar tabii gelinler birbirlerine. Anneye hepsi yasak ya. Anne sen de tabağına kendin koy demişler ama çok koyma hani az az. Sana yasak. Yani biz şey yapmayalım, sen istediğin kadar al, kendine göre kararlaştır falan. Anne bir doldurmuş abi. <laughs> Hepsinden koymuş ya. Demişler ki çok oldu anne bu.
Çok aldın hani falan. Üzülmüş kadıncağız. Aldırış etmemiş. Orada çaktırmadan pişileri falan yapıştırmış yani tepeleme. Tabağı diyor koydu oturdu. Abimin eşi de diyor yengem mutfaktan çay doldurur gelirken baktı ki annemin tabak tepeleme. Tam diyor bir tane pişiyi aldı böyle. Isırdı diyor. O arada da yengem önünden geçerken dedi ki ya anne. Ya bu çok olmuş sana. Sen niye bu kadar yiyorsun? Aslında böyle hani sakınmak için çok gördüğünden falan değil. Belki onu şey düşündüğünden, kadını düşündüğünden dedi. Belki bilemeyiz. Öyle diyor, ısırdı diyor. Yengem öyle deyince böyle bana baktı diyor. Oğluna baktı. İstedi ki diyor ben annemi savunayım. Yani yenge bırak yesin bir şey olmaz. Bugünlük yesin ya ne yapalım falan. <laughs> Bizim abim de öyle yapıyor. Babam falan şimdi biraz götürünce annem diyor ki ya az ye sen. Çok bak bunlarda yağ var, şeker var falan. Abim de hemen arka çıkar. Ya bırak yesin bugün bir şey olmaz diye. Aa, nasıl hoşuna gidiyor biliyor musun babamın? Aslında zarar yememesi lazım da işte yanlış anlıyor sonra da. Bu da diyor ki annem yengem öyle söyleyince diyor böyle acı bir nefretle baktı diyor. Sonra bana döndü diyor. Benim bir şeyler söylememi bekledi. Diyeyim ki hani yenge bırak bir şey olmaz yesin. Onu savunmamı bekledi diyor. Ben de dedim ki anne gelinler haklı. Sen bak yeme bunu falan. Dikkat et kendine deyince ağzından yarım pişiyi geri çıkardı diyor. Koydu diyor. Daha da yemedi, kalktı gitti odasına. Çok üzüldü diyor ama. Ya diyor ve yaşlılar çocuk gibi oluyor. Çok geçmedi birkaç gün sonra diyor annem vefat etti. Ben şimdi diyor kendimi hiç affetmiyorum. Yani keşke yeseydi yani ne alırdı? Yeseydi sağlığına zarar ama ana da üzülüyor. Üzmemek lazım kardeşlerim. Kırmamak lazım anayı babayı. Kıymetini bilmek lazım. Allah bilenlerden eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ana baba duası alıp gitmek Allah nasip etsin. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.